Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese öncelikle güzel, keyifli bir pazar diliyorum. Bu pazar tekrar birlikteyiz ve kısa vadede yükselme sinyali veren teknik indikatörleri pozitife dönen hisseler tespit etmeye çalışacağız. Ee, videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim. Borsadaki düzeltme süreciyle beraber e, tabii ki işte belirli sebeplerden dolayı ne yapıyoruz? E, belirli ortalamaları takip edip aslında ortalamaların destek olarak çalışmasını bekliyoruz ve buradaki aslında ilk destek noktamız da on bin altı yüz seksen dokuz seviyesi, şu an için buranın üzerindeyiz. on bir bin seviyesi üzerine tekrar atmamız lazım ki hareketli günleri tekrar yakalayalım ama bu süre içerisinde de aslında yine bizim için ne var? Ee, teknik göstergeleri pozitife dönen hisseler var. Kısa vadede bir noktada sinyal veren hisseler. Gelin bir onlara bakalım. Ee, bakın arkadaşlar, M A C D'si pozitife dönen hisseler, stokastik R S I'yi pozitife dönen hisseler, beş günlük fiyat ortalaması yirmi günlük fiyat ortalamasının üzerinde olan, ee, son kapanışını pozitif yapan ve baktığımızda göreceli hacmi, bağıl hacmi de bir buçuğun üzerinde olan hisseleri ne yaptık burada? Tercih ettik. Bu hisselerin aslına bakarsanız, e, şeyine bakarsak, teknik değerlendirme E M A puanına bakarsak hepsinin bir noktada da güçlü alda olduğunu da görüyoruz ve bu hisseleri şimdi ne yapacağız? Tek tek inceliyor olacağız. Hangi hisseler? G L Y H O, P-Kent, K T Şeker, M S G Y O ve R T A L B. Gelin G L Y H O ile bir başlayalım. Elimizden geldiğince risksiz, e, yatırımlarla ilerlemeye çalışacağız. Bu, e, risksiz yatırımlar içerisinde de, e, mesela bakın G L Y H O şu an rekor fiyatlarda gidebilir mi? Gidebilir ama şurası yani dokuz elli dokuz artık bir direnç oluşturmuş. Buralardan da böyle bir düzeltmelerde ne yapabiliriz? Görebiliriz. Borsadaki düzeltme sebebiyle, e, biraz daha riskin yüksek olduğunu söylemek mümkün. Evet, sinyaller pozitif hala ama dokuz elli dokuza takılmış olması bizim için bir soru işareti. Rekor seviyede olması bir soru işareti. O yüzden G L Y H O'yu es geçiyorum ve, e, P-Kent'le ne yapıyorum? Devam ediyorum. Petrokent tarafına şöyle bir bakıyorum. E, daha öncesinden bakın düşeni kırmış bir sinyali var. Şuradan çizecek olursam, e, aslına bakarsak pozitif bölgeye geçtiğini görüyorum. M A C D'nin, R S I'nin, stokastik R S I'nin ve Fisher'ın pozitif trendini görüyorum arkadaşlar. Ortalamaların üzerine atmış. Süper trendde al sinyali bir süredir var. beş yirmide pozitifiz. Ichimoku'da, e, pozitif bölgedeyiz ve son olarak Bollinger'a baktığımızda Bollinger'da da, e, iki yüz kaçta?
iki yüz otuz dördün üzerine de atmışız. Yani ana hatlarıyla ben Peakent'in pozitif olduğunu, işte göreceli hacmin de çok iyi olduğunu, pozitif olduğunu görüyorum. Peakent benim için aslında listeye dahil olan ilk hisse diyebiliyorum arkadaşlar ve bir sonraki e, hisseye geçmeden destek ve dirençlerini de söyleyelim. Destek ve direnci arkadaşlar. Destek seviyesinin biz, e, iki yüz yirmi beşler, iki yüz yirmi dörtler olduğunu söyleyelim. E, iki yüz yirmi seviyelerinin, yani iki yüz yirmi iki yüz yirmi beş arasının destek olabileceğini söyleyelim. Dirençte de iki yüz altmış dokuz seviyesini direnç olarak görüyoruz ve ne yapıyoruz? Bu hisseyi bu seviyelerde takip etmeye başlıyoruz. Bir diğer hissemiz Kütahya Şeker. Ee, gelin Kütahya Şeker'e de bir birlikte bakalım. Evet, burada da yine daha önceden çizdiğimiz bir grafiğimiz var ama bunu bir güncelleyeceğiz. Ee, bakın şöyle bir hareket yapıyor. Beklentimiz yukarı yönlü gitmesi ama yapamıyor onu. Ve, e, şurada da artık şöyle bir, e, trende, e, geçiyor. Gördüğünüz üzere bu trendi takip edecek olursak aslında şu an buralara takıldığını söylemek mümkün. Yani, e, şu seviyelerin, özellikle yetmiş üç seviyelerinin, e, bir direnç oluşturduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, M A C D'nin pozitife döndüğünü, stokastik R S I'ın, R S I'ın ve Fisher'ın pozitifte olduğunu söyleyelim. Ortalamalara baktığımız zaman onay almış gibi görünüyor ama yetmiş üçü dediğim gibi kırması lazım. Bizim için önemli. beş yirmide al sinyalindeyiz. E, pozitifteyiz yani. Süper trendin al dediğini görüyoruz. Ichimoku'da pozitifteyiz ve Bollinger'da da yine üst bandın üzerindeyiz arkadaşlar. yetmiş bir seviyesi bizim için destek olacaktır. yetmiş bir seviyesini takip ediyor olacağız. yetmiş üç seviyesi de direnç oluşturabilir. Çok yakın destek ve dirençler. Bu aradaki hareketler bizim için önemli ama listeye dahil edebilir miyiz? Yani şuradaki düşen trendi kırdığında, yetmiş üçün üzerine attığında daha ivmeli hareketler görebiliriz. Bence listeye tabii ki bir Petrokent kadar değil ama dahil edilebilir arkadaşlar. Takibe alınabilir. Bir diğer hissemiz M S G Y O. Son iki hissemize geçtik. Ee, burada da yine az önce, e, bakın geçmişten çizdiğimiz grafiklerimiz var. Ee, G L Y H O'da olduğu gibi şeyi görüyoruz arkadaşlar burada da. Yani rekor seviyede. O yüzden çok detaylı incelemeyeceğim. Ve son olarak R T A L B'ye de bakıp, e, analizlerimizi tamamlayacağız. Listemizi ne yapacağız? Netleştiriyor olacağız arkadaşlar. R T A L B'de de neyi görüyoruz? Bir, e, düşüş trendini artık yukarı yönlü kırma, e, pozitif trende, yani şuradan itibaren yirmi üç Haziran'dan itibaren böyle bir pozitif trende geçiş görüyoruz. E, M A C D'nin pozitif olduğunu, R S I'ın, stokastik R S I'ın, E, Fisher'ın pozitif olduğunu, e, Fisher'ın biraz yüksek olduğunu da söyleyelim. Ortalamaların üzerindeyiz. Süper trendde aldayız. beş yirmide uzunca süredir aldayız. Ichimoku'da pozitif ve Bollinger'da da e, üst bandın üzerine de altmış görünüyor. Parabolik S A R'da pozitif bölgedeyiz. Ama yani mesela ben diğer hisseler kadar e, henüz pozitif açıkçası olamadım. Yani uzunca süredir e, buralarda seyrettiği için. O zaman gelin şöyle bir bakalım şuralarda bizim direncimiz. Yani ben bu hisseye ne zaman dahil olurum, ne zaman e, portföyüme eklerim, ona biraz bakmaya çalışıyorum. E, dört yirmi dört seviyesi, hatta şöyle daha net rakam verelim arkadaşlar. dört yirmi bir, yani dört yirmi bir seviyesi bizim için bir dirençtir. E, o direnci e, ne yaptığı zaman, e, kırdığı zaman benim için daha güçlü sinyaller olacak diyebilirim arkadaşlar. dört yirmi dörde kadar takipte kalıp üzerine atarsa alabiliriz. Üzerine atmazsa düzeltmeyle beraber sata geçebiliriz. Yani M S G'ye, pardon, Kütahya Şeker ve Petrokent bu iki hisse daha güçlü. R T A L B biraz daha orta şeker diyelim. dört yirmi dört üzerinde daha hareketli görebiliriz diyelim. İki hisseyle kapatalım. beş tane hissemiz vardı short listemizde. Pikent ve Kütahya Şeker daha güçlü öne çıkan hisseler oldu. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.